İnverterin şebekeye güvenli bir şekilde bağlanabilmesi için birkaç adımlık bir süreç izlenir. İlk olarak ön kontrol aşamasında inverter, şebeke parametrelerinin belirli bir süre boyunca kararlı olup olmadığını doğrular. Eğer herhangi bir dengesizlik tespit edilmezse, inverter yumuşak başlatma yöntemini uygular. Bu aşamada inverter, ani akım değişimlerini ve şebeke geriliminde dalgalanmaları önlemek amacıyla çıkış gücünü kademeli olarak artırır. Son aşama olan şebekeye enjeksiyon sürecinde, inverter ürettiği elektriği şebekeye yönlendirir ve güç transferi başlar. On-grid inverterlerin en önemli güvenlik mekanizmalarından biri ada korumasıdır. Şebekede bir arıza veya bakım çalışması olduğunda, inverterin enerji üretimini durdurması gerekir. Eğer inverter üretime devam ederse, bakım yapan elektrik işçileri için ciddi güvenlik riskleri ortaya çıkabilir. Ada koruması, inverterin şebeke kesintisini algılayarak 0.2 saniye içinde üretimi durdurmasını sağlar. Bu koruma iki yöntemle sağlanır. Pasif yöntemler, şebekedeki gerilim ve frekans değişimlerini izleyerek kesintiyi algılar. Düşük maliyetlidir ancak bazı durumlarda geç algılama yapabilir. Aktif yöntemler ise inverterin şebekeye küçük sinyaller göndererek geri dönüşleri analiz etmesiyle çalışır. Bu yöntem, kesintiyi daha güvenilir bir şekilde tespit eder ancak şebeke kalitesini hafifçe etkileyebilir.